Oo, uçağı tutun.
Bayım, oraya giremezsiniz.
Her şey yolunda. Ben bir limuzin şoförüyüm. Oo!
Merhaba Lloyd.
Merhaba Harry.
Günün nasıl geçti?
Fena değil. Yine uçak yolcu çıkışından düştüm.
Peki bu lanet herif kimin için çalışıyor?
Bilmiyorum. Ama bunu öğrensek iyi olacak.
Ülser mi?
Korkma, ölmem.
Yine mi kovuldun?
Evet. Kaza yerini terk ettiğin zaman hep deliriyorlar.
Biliyor musun, ben de işimi kaybettim.
<laughs> Dostum, sen ümitsiz bir vakasın. <laughs> Hakaret değildi.
Ya hiç alınmadım.
<laughs>
Bana koyan ne biliyor musun? Minibüsümü köpeğe çevirebilmek için bütün birikimimi harcadım.
Merhaba Piti.
Sadece alarm bana iki yüze mal oldu.
Hey, piliçler ona bayılıyorlar. O bir parti aracı.
Bu çanta neyin nesi?
O bir aşk hatırası. Dünyanın en güzel kadınından. Onu havaalanına götürdüm. Kıvılcımlar uçuştu, duygular doruğa ulaştı. Benimle gerçekten konuştu dostum.
Hadi oradan be.
Ha evet, evet. Traktör gibi. Beni ezip geçti. Her neyse. Bunu havaalanında unuttu. Aspen'e uçtu ve hayatımdan çıkıp gitti.
İçinde ne var?
Dostum, ben başkalarının eşyasını karıştıracak kadar aşağılık bir varlık değilim.
Kilitli mi?
Pekala, aslında evet.
İki kişiler. Birinin silahı var.
Doğalgaz faturasını ödedin mi? Ne yaptığının farkında mısın?
Özür dilerim. Ben kaçalım derim.
Tamam.